Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber iki yüz elli T L'lik bir alışveriş yapacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz ben, e, alışveriş yapmak için şu gotik stilini bekliyordum. Ve sonunda geldi. Bugün sizlerle beraber bunlardan alacağız. Öncelikle arkadaşlar şöyle mağazamıza bir giriş yapalım. Şu gamer istasyonuna öncelikle bir bakmak istiyorum da gamer evi tatlış bir ev ama yok yani. Gotik stili gerçekten çok güzel arkadaşlar. Bakar mısınız? Ben çok sevdim gotik paketi. Bu çok güzel. Öncelikle bir bunu almak istiyorum. Fakat hemen sizlerle beraber hesap makinesinden bir bakacağım. E, hatta arkadaşlar şöyle ben hesap makinesini açarken yana koyarım. Şu an şey olmuyordur da. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi, e, hesap makinemi arıyorum. Buldum. iki yüz elli eksi, e, yetmiş bir diyelim arkadaşlar ve yüz yetmiş dokuz liramız kalıyor. Tamam arkadaşlar, yüz yetmiş dokuz liramız kaldıysa bir şey olmaz. Şimdi sizlerle beraber bunu bir alalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi aldım. Çok oy. Öyle bir gel-, öyle bir gelişti ki bu. Şimdi şöyle dansına sizlerle beraber bakacağız. Bayağı bir küçük hayalet verdi. Sonra bunlardan verdi. Size bir dansını göstermek istiyorum. Çok merak ettim. Nerede o dansı? Oha! Gerçekten Wednesday izleyenler bilir. Bence dansın aynısı gibi bir şey. Ben sevdim arkadaşlar. Şimdi öbür pakete bakmak istiyorum. Öncelikle şu gotik stilini aldık zaten. Bundan başka güzel paketler de var. Öncelikle gördüğünüz gibi bu şekilde paketler geldi. Ben şu kulaklığı çok seviyorum ve çok istiyorum. Fakat doğru mu yaparım alarak yanlış mı yaparım bilemiyorum. Ama yine de bir bakacağım yani almayı. Şimdi arkadaşlar ben şu plug'ı alacağım. Çünkü bu yanıma takılan bu plug gerçekten çok tatlı. Hatta şimdi tekrardan bir, e, şey yapacağım. Hesaplama, hatta siz de göreceksiniz. Şimdi yüz yetmiş dokuz eksi on üç diyelim arkadaşlar. yüz altmış altı liramız kalıyor. Gayet güzel. Şimdi bunu da almak istiyorum. Benim kombinlerime yakışıyor. Evet arkadaşlar. Benim kombinlerime yakışıyor. Evet, şimdi alalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi aldım. Bunu, bu plağı zaten çok istiyordum. Evet arkadaşlar, aldım. Şimdi başka ne alabilirim? Hemen şöyle bir göz gezdirmek istiyorum. Ya aslında bu çok güzel. Bunu direkt elmas vererek mi alsam? Ben bunu galiba elmas vererek alacağım arkadaşlar. Sizlerle beraber elmasımızı veriyoruz. Elmasımı verdim.
Bence çok güzel ya. Bence çok güzel bir seçim yaptık. Neyse arkadaşlar, şimdi şöyle yine bir göz gezdiriyorum. Böyle bir bakıyorum. Belki daha güzel şeylere rastlarız diye. Sizlerle beraber bir bakalım. Böyle bir bakıyorum. Ne alabilirim? Elmas paketleri var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bizim şu an yüz altmış altı liramız kaldı arkadaşlar. Bizim yüz altmış altı liramız kaldıysa şu gördüğünüz yüz kırk dört liralık elması alabiliriz. E, o zaman hemen yine bir hesap yapmak istiyorum. Şöyle yana birazdan koyacağım hemen. Şöyle hesap makinesini bir bulayım şurada. Evet arkadaşlar, yanda da gördüğünüz gibi yüz altmış altıdan yüz kırk dördü çıkaracağız. yirmi iki kalıyor. Başka bir şey alabilir miyim diye burada bir bakıyorum ama bence bu en doğru seçimdi. O yüzden hemen sizlerle beraber şurada gördüğünüz yüz kırk dört liralık olan dört yüz elması bir alalım. Evet arkadaşlar, aldım. Oraları çekemedim çünkü bayağı bir yarım saat bekledim gelmesini ve geldi. Şimdi arkadaşlar bizim kaç liramız kalmıştı? Hemen şöyle bir bakmak istiyorum. yirmi iki liramız kalmıştı arkadaşlar. yirmi iki liramız kalmıştı. Ve böyle sesim çıksın diye bir bağırıyorum. yirmi iki liramız kalmıştı ama keşke yirmi beş liramız kalsaydı. Ben buna ne alsam bir karar vermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle bir bakıyorum ne alabilirim. Şöyle şu var. Yok ya. Bunun kıyafeti zaten bizde vardı. Hani yirmi iki liraya alabileceğim de çok bir şey olduğunu sanmıyorum ama yine de bakacağım. Bunlar ne? Yok yani. Ne bunlar? Bu da kötü. Zaten neyse bari arkadaşlar yirmi liraya şurada gördüğünüz ellilik elması alıp videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar, ellilik elmasımızı da aldık. Şimdi sizlerle beraber hızlıca bu aldığımız bazı kıyafetleri denemek istiyorum. Öncelikle arkadaşlar şu Wednesday kıyafetini gerçekten çok merak ettim. O yüzden sizlerle bir giyineceğim. Yalnız elbise yakıyor ya. Ay çok beğendim. Şu gözlüğü bir çıkarıp bunun yüzünü de denemek istiyorum ayrıca. Gördüğünüz gibi yüzü de bu şekilde. Bu yüzü kullanır mıyım bilmiyorum ama yani sanki şapkaya biraz yakıştı gibi. Bu şekilde arkadaşlar bu Wednesday kıyafetimiz. Ee, Wednesday kıyafetinden sonra bir de e, e, kendi elmasımızdan vererek bir şey almıştık. Hemen şöyle bir kombin giyineyim. Bir şey almıştık. Onun şap Şapkasını en çok, şapkasını derken işte kulağını en çok istiyordum. Ve gerçekten kulağı çok tatlı. Bakar mısınız? Şimdi şu kulaklığı çıkaracağım. Bu kulaklık yerine bu kulaklığı takacağım arkadaşlar. Ondan sonra şöyle bunun kıyafetini bulmaya bir çalışayım. Altlara düşmüş galiba bunun kıyafeti. Evet, gördüğünüz gibi kıyafetine bakar mısınız ya? Ben neden bu kadar her şeye aşık olmak zorundayım? Şöyle şu, şöyle bir bakayım. Şöyle bir yakıştırabileceğim bir şey var. Herhangi yakıştırabileceğim bir şey yok. Ya da bu var. Evet, bu var. Tam bu var. Evet, bu var arkadaşlar. Bir de altına da işte bunu giydik mi gayet güzel bir kombin haline geliyor. Bir de plak giy-, plak giymek. Plağımı takmak istiyorum. Oy, yalnız. Kıya, bir dakika, çantayı bir çıkaralım. Çanta yerine bir şey daha takmak istiyorum. Bunu takacağım. Yalnız çok güzel değil mi arkadaşlar? Ben çok beğendim. Siz beğendiniz mi? Bence arkadaşlar gayet güzel bir harcama yaptık. Hem beş yüz yetmiş beş, e, elmasımız oldu. E, iki yüz yetmiş, iki yüz yetmiş bin sekiz yüz on dokuzda paramız oldu. Bence gayet güzel bir harcama yaptık. Umarım videomu sevmişsinizdir. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.